Merhaba arkadaşlar. Ee, çok berbat manzaralı e, bir yerdeyiz. Ee, burası Edem. Karşı tarafta plaj var. Ee, şuradan e, şuraya elli metre diye düşünüyorum. Ee, burası e, Kalamaki Edem. Karşı tarafta denize giriyor insanlar. Biz de burada çalışıyoruz. Ee, şurası Hotel Poseidon. Ee, burası e, yedinci katta e, bir daire. E, manzarasını e, göstereyim. Kocaman bir balkonu var. Berbat manzaralı. Ee, şöyle kocaman bir balkonu var. Şimdi e, biraz e, içeri girelim. Burası oturma odası. Şöminesi var. Selam vereyim bu arada. E, giriş bölümü burası. Bir tane W C. E, odalara gidelim. Mutfağa ondan sonra görürüz. Burası tuvalet, evin e, ev doksan yedi metrekare. E, renovasyona ihtiyacı var. E, ıslak zemin, e, bunların hepsinin gitmesi lazım. Ama bu şekilde de e, kiralanabilir. Çok yüksek e, bir e, garajı var. Garajlı. Burası balkona çıkıyor. Şimdi mutfaktaki insanları biraz kovayım. Heh. Burası mutfağı. Mutfak burası ve e, yine e, balkona çıkıyor. Karşı taraf e, e, banyo. Şurası evin girişi. Buradan ev e, bölünüyor. Bir yatak odası burada. Banyosu burada ve bir oda burası. E, garajı var, kapalı garajı var. E, konum itibariyle e, güzel bir yer. doksan yedi metrekare, fiyatı dört yüz kırk bin euro ve alacağı kira da bin iki yüz ile bin beş yüz euro arası. Siz e, yani burada yapılacak düzeltmeler e, ölçeğinde de e, kirası a, artmış olacak. E, Palaio Faliro'dan, Edem'den, e, Kalamaki'den e, bu kadar. E, bu, bundan sonra bir evimiz daha var bugün, e, cumartesi. Bir evimiz daha var. E, ondan sonra belki yarın. E, sorularınız varsa mutlaka sorun. Sorularınızı biz e, cevaplayalım. Ve e, son manzarayı çekip öyle videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.